Bu da Fenerbahçe. Her yerde Fenerbahçeliler var. Maç kiminle acaba? Onu bir sorsak, öğrensek. Üstad, maç kiminle? Galatasaray. Vallahi derbi. Hadi hayırlısı. Maç Galatasaray'la. O zaman derbi. Demek ki derbileri kaçırmıyorlar Fenerbahçe taraftarları. O yüzden bu kadar kalabalık. İnşallah bir sorun çıkmaz. Genelde kavgalar da çıkıyor böyle durumlarda. Ne güzel hug mı yazıyor. Sarıl bana. Tabii çokça polis var her tarafta. Onun da sebebi derbi için alınan önlemler. Trafik de fazla çünkü insanlar maçlara arabayla geliyor. Fazla beklememek adına şöyle kenarlardan gidelim. O kadar da değil. Biz motoruz. Her zaman trafikte beklenmez. Öyle kurallara uyacağım diye şuradan aradan bir yerden yavaş yavaş kaça kaça gidelim. No problem. Vay, güzel eşofman.